Evet, merhaba gençler. Ee, Türk Edebiyatı'nda önemli bir konuyu daha işleyeceğiz. Modernizm ve postmodernizme esas alan roman ve hikaye. Biliyorsunuz modernizm ve postmodernizm Batı edebiyatında yaşanmış, bizim edebiyatımıza da gelmiş bir unsur. Özellikle bazı sanatçıların eserlerinde ortaya çıkarak bir yayılma özelliği ve Türk edebiyatında ilgi çekme özelliği son dönemlerde görülmüştür. Önce modernizmden başlayalım. Genel özelliklerine bir bakalım ama asıl postmodernizmin özellikleri bizim için önemli. Evet, modernizmden başlıyoruz gençler. Şimdi modernist eserlerde biz değer çatışmalarını, bireyin bunalımlarını, karmaşık ruh halini ve yerleşik değerlere isyanı ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Şiire özgü söyleyişlerden faydalanarak çağrışıma açık bir sembolik anlatımı görüyoruz. Şimdi modernizm genelde temelinde arkadaşlar varoluşçuluk akımını barındıran bir unsurdur. Hani bireyin yalnızlığı vardı. Ona çare bulmak adına yine bireyin yalnızlığını işliyor aslında. Fakat bireyin yalnızlığına çare olabilmiş mi? Hayır, olamamış arkadaşlar. Şimdi modernizmde ikinci maddemiz şu olsun. Geleneksel tekniklerin dışına çıkma. Adı üzerinde modernizm her alanda görüldüğü gibi edebiyatta da roman, hikayede ne yapılıyor? Görülüyor arkadaşlar. Geleneksel unsurlardan vazgeçerek yeni yeni unsurların eserde görülmesi. Eserlerin içerisinde zaten bunu anlatacağım. üç. Modernizme esas alan metinlerde sembolik, alegorik bir anlatım vardır. Hatta yavaş yavaş masalsı anlatıma kaymayı da biz ne yapıyoruz? Bu eserlerde görüyoruz gençler. Yine yazarlar arkadaşlar insanı çevreleyen toplumsal dünyayı yalın bir şekilde anlatmaktan kaçınıyorlar. Yani biraz kapalı bir şekilde ve birazcık kelimelerle oynayarak iç monologlar ve bilinç akışı yöntemini de yine kullanarak toplumsal dünyadan ziyade birazcık yine iç dünyayı anlatma biz eserlerde görüyoruz. Şimdi modernizme esas alan hikayelerde olaydan ziyade olayın birey üzerine etkisini biz ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Yine yalnızlık, toplumdan kaçış arkadaşlar, e, bireyin yalnızlığı, geleneksel değerlere başkaldırı eserlerde konu olarak işlenmektedir arkadaşlar. Şimdi biraz önce söyledim, varoluşçuluk akımı ciddi manada etkilidir arkadaşlar. Daha doğrusu modernizmde akımlarda işleyeceğim. Birçok akım bir araya gelerek modernizmi oluşturmuştur. Sadece varoluşçuluk değil, sürrealizm arkadaşlar, dadaizm, fütürizm, bunların hepsi bir araya gelerek modernizmi oluşturmuştur. Modernizm de yerini zamanla postmodernizme bıraktığını görüyoruz. Kendi özünü arayan, kendisi olmaya çalışan bireyin toplumla çatışmasını ve varoluşunu sorgulamaya. Hani ne var? İşte bir bunalım ve bunaltı var. Kendi kendisini sorgulayan Batı edebiyatında arkadaşlar Sartre'nin özellikle eserleri var. O eserlerin birazcık bize yansımış hali olarak da görüyoruz. Ee, şimdi e, bireyin iç dünyasıyla benzerlikler gösteriyor arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Her iki hem modernizmde hem bireyin iç dünyasında adı üzerinde insan psikolojisini, felsefik unsurları görüyoruz. İnsana yaklaşım noktaları genelde aynı arkadaşlar. Şimdi modernizm ve postmodernizm neyle başlıyor? Oğuz Atay'ın Tutunamayan adlı romanıyla başlıyor arkadaşlar. Oğuz Atay Türk Edebiyatı'na bir yenilik getiriyor. Normal olay akışını koparan, değil mi? Yeni bir eser getiriyor. Oğuz Atay'da birazdan anlatacağım. Arkasından Yusuf Atılgan, Anayurt Oteli, değil mi? Ferit Edgü, Hakkari'de Bir Mevsim, o. Bu eserler modernist edebiyatın ilk ürünleri olarak kendisini gösteriyor arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Daha sonraki kuşak Latife Tekin geliyor. Sevgili Arsız Ölüm, Nazlı Eray arkadaşlar, Ay Falcısı, Bilge Karasu Anlatacağım, Gece Romanı ve arkasından da Orhan Pamuk geliyor. Kara Kitap ve Yeni Hayat. Orhan Pamuk'un arkadaşlar yazdığı eserler özellikle postmodern romana yeni bir bakış açısı getiriyor ve e, postmodernizm uç noktalarına bizi götürüyor. Adalet Ağaoğlu gibi arkadaşlar, Peride Celal gibi, Ahmet Altan, Selim İleri, Nedim Gürsel, Ayla Kutlu gibi isimler de romanlarında ve hikayelerinde modernist öğelere ciddi manada rastlıyoruz. Hilmi Yavuz da arkadaşlar Fehmi Kağan'ın Acayip Serüvenleri, Pınar Kür'ün Bir Cinayet Romanı, Hasan Ali Topbaş'ın ünlü eseri Bin Hüzünlü Haz'da Metin Kaçar'ın Ağır Roman ve Fındık sekizinde ve İhsan Oktay Anar sınav sorusudur. Puslu Kıtalar Atlası'nda, Kitabul Hiyer gibi birçok eserinde biz postmodern edebiyatın unsurlarını görmekteyiz arkadaşlar. Evet, postmodernist anlayışa geçmek istiyorum. Asıl sorular buradan çıkıyor. Şimdi postmodern anlayışın genel özellikleri, bunları iyi dinleyin. Şimdi anlatacağım. Akımlarda bir daha anlatacağım önemine binaen. Çünkü bize son yıllarda şunu soruyorlar, parça veriyorlar. Bu parçada postmodern romanın hangi yönünü anlatıyor veya hangi yönüne değinilmemiştir şeklinde zor sorular karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani hani bana bazen soruyorlar, hocam edebiyat sorularında bir değişim var mı? Evet, değişim var. Bilinçaltı, postmodern, okuyucu, yani son dönem romanlarına arkadaşlar bir parçasal olarak gidiş var. Parça üzerinden, bilgi olarak değil. Hani ben tamam burada bilgi madde madde veriyorum ama sınavda bize uygulamasını soruyor. O yüzden soru bankalarında böyle soruların olmasına dikkat edin ve böyle soruları çözün gençler diyorum arkadaşlar. Şimdi postmodern anlayışın özellikleri. Bir, klasik romanda klasik olay kurgusu vardır. Hani öyküde ne diyoruz? İşte serim, düğüm, çözüm. Romanda giriş, gelişme, sonuç diyoruz. Ama postmodern romanda arkadaşlar kurgulanmış bir olay nedir? Yoktur. Belirli bir olay akışı yoktur. Ya ne vardır? Bir olay var. Birazdan göreceğiz. Kurgu var. Üstte bir kurgu var. Postmodern romanlar kurgusal romanlardır. Üst kurmacalık var. Yani yazarın kurguladığı bir olay var. Örnek veriyorum. Oğuz Atay Tutunamayanlar. Selim Özben'in intihar olayı. Üstte ana bir olay olarak çatıyı oluşturur. Ama altta birazdan anlatacağım parçacıklar vardır arkadaşlar. A parçacığı, A olayı vardır. Sonra D olayına geçer. Sonra C'ye geçer. Sonra geri A'ya döner. Yani bu parçaları sen birleştirmen gerekiyor. Bu parçaları doğru birleştiremezsen zaten o romanı okuyamıyorsun. Kurgulanmış belli bir sırada olay akışı olmadığı için modern ve postmodern romanlar zor romanlardır. Anlaşılması arkadaşlar biraz çaba isteyen romanlardır. Dikkat edeceğiz. İkinci maddemiz postmodern romanlarda amaç olayı anlatmak değil, Olayın yarattığı izlenim ve duyguları anlatmaktır. Dikkat edeceğiz. Yani bir duygu ifadesi genelde postmodern romanda önemlidir. Biraz önce ne dedik? Olay var ama kurgulanmış bir olay. Bu sıralı bir olay değil. İki, olay çok ön planda değil. Önemli olan duygular, insanların olaylara bakış açısı önemli. Genelde birazcık daha bunalım açısından, karamsarlık açısından olaya bakılıyor. Diğer bir maddemiz, şimdi bugün yarın şeklinde, dün bugün yarın şeklinde akıp giden bir zaman postmodern romanda yoktur. Yani kronolojik bir olay akışı ve zaman akışı yoktur. Zaman nedir? Durağandır. Zaman kesik kesiktir. Hatta geriye dönüşler ve ileri gidişler şeklinde teknikler vardır. Peki hocam postmodern romanda ne vardır? Sembolistlerde olduğu gibi an vardır. Anı, hayatın bir kesitini anlatma olayı vardır arkadaşlar. Evet, şimdi geriye dönüş teknikleri biraz önce ne yaptık? Söyledik. Bunları ne yapıyor? Ciddi manada kullanılıyor. Adalet Ağaoğlu mesela örnek olsun. Ölmeye Yatmak adlı eserinde normalde bildiğim kadarıyla bir saat yirmi yedi dakika mı kırk yedi dakikalık mı bir süreçtir gerçek zaman. Ama roman zamanı nedir? Roman zamanı ta çocukluktan başlar, o güne kadar getirir. Ya da işte bir düğün gecesi aynı şekilde, ya bir düğün gecesi ne kadar sürer? iki saat, üç saat, dört saat ama oradan bir roman çıkarmıştır. Yani kronolojik zaman söz konusu değil arkadaşlar. Yine postmodern romanlarda geleneksel romanlarımızda olan neden sonuç ilişkisi veya baş son sıralaması yoktur. Şundan dolayı şu olmuştur. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani bir yenilik var. Ciddi manada romanın yapısıyla postmodern romancılar oynuyor arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Yine ilahi bakış açısı ve anlatıcı postmodern eserlerde önemlidir arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Hatta birden fazla anlatım şekli ve bakış açısı değil, birden fazla anlatım tekniği. Bir eserin kimi yeri ilahi bakış açısı, kimi yeri birinci tekil, üçüncü tekil bakış açısı. Ee, şeylerde hocalarımız anlatacak bunu. Şimdi e, anlama ve anlatma teknikleri ve alan derslerinde. Fakat ben sadece e, arkadaşlar A Y T öğrenciler için şuna değinebilirim. İlahi bakış açısında hem iç hem dış vardır. Bir kişinin hem iç dünyası hem dış dünyası anlatılır.
İlahi veya tanrısal denmesinin sebebi de budur. Çünkü Allah bizim içimizi de dışımızı da her şeyimizi de bilir. İlahi bakış açısında yazar kahramanından daha çok şey bilir. Mesela ben hep örnek veririm. Bir adam var. Adam bankta oturuyor. Ondan üzülüyor. İşte çocuklarım da gelmedi. Ah niye böyle falan düşünüyor. Şimdi dışarı gidip oturması dış anlatım. Adamın iç dünyasına girmesi, bilinçaltını bilmesi iç. Ama adamın şundan habersiz olması. Fakat çocukları çoktan yola çıkmış geliyordu. Bunu yazar biliyor, kahraman bilmiyor. İşte ilahi bakış açısı diye buna diyoruz arkadaşlar. Ama onun dışında birinci kişi, üçüncü kişi, hatta bunların bir arada olduğu teknik vardır. Yani postmodernizmde tekilcilik değil arkadaşlar, çoğulculuk vardır. Buna dikkat edeceğiz. Birden fazla son mesela veya olayı sonlandırmama. Nasıl bir şey hocam bu derseniz şu şekilde eseri okuyorum ben. Bir son var. Kötü bitmiş eser. Yazar diyor ki üzüldün mü? İstersen bir de böyle bitireyim. Birazdan geleceğiz. Okuyucuya önem verme vardır arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Diğer bir şey, postmodern metnin tek doğrusu ve tek yorumu yoktur. Okuyucu sayısınca yorum vardır. Birazcık bize bırakıyor bazı unsurları. Hatta ben bir kere bir eser okudum. Arada boşluk var. Dedim ki baskı hatası herhalde. Ondan sonradan anladım. Bize bırakıyor aradaki bazı unsurları. Yine birden fazla son biraz önce söylediğim gibi olabilir. İlla olacak değil, olabilir arkadaşlar. Diğer bir şey, okurun yaratıcı olmasını önemsiyor. Okuyucuya hem önem veriyor hem de okuyucunun pasif değil aktif olması gerektiğini düşünmesi, bazı kısımlarını kendinin halletmesini istiyor arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Yazar, metin, kahraman üçlüsünün yerine postmodern romanda okuyucu ve okuru önemsemesi, okuyucuya sık sık seslenmesi nedir? Vardır arkadaşlar. Ee, akımlarda bazı parçalarda ben bunu örnek olarak göstereceğim. Evet, diğer bir şey, yazar anlatımın bir kurmaca olduğunu okura sürekli hissettirir. Hani tiyatroda işleyeceğiz, diyecek ki oğlum, kızım bunlar nedir? Bir kurmacadır. Bak inanma diye okura da yer yer ne yaptırıyor? Benim söylediğim gibi açıkça söylemiyor ama okuyucuya hissettiriyor arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Okuyucuyla konuşuyor. Böyle bir sınav sorusu vardı. Dikkat edeceğiz. Yani okuyucuya seslenecek. Hani Ahmet Mithat Efendi diyor ki ey kariya, Değil mi ey okuyucu diyordu gibi. Bunlar da arkadaşlar okuyucuyla bir irtibat kuruyorlar. Hayal ürünü diyorlar arkadaşlar ve yazma serüvenini hiç olmadık bir yerde anlatarak bu metni nasıl kurduğunu, kafasında nasıl işlediğini paylaşıyor. Yazma sürecini de ne yapıyor? Anlatarak okuyucuyu o noktada da bilgilendiriyor. Bunlar hep yeni teknikler arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Üst kurmacalık biraz önce söyledim arkadaşlar. Önemli olan roman yazmak değil, romanı kurmak ve kurgulamaktır şeklinde ifade ediyorlar. Diğer bir şey, postmodernde dünya ne anlamlıdır ne anlamsızdır, vardır o kadar. Evet, sözü bu önemli. Yani ne anlamlı ne anlamsız, ikisinin arasında. Postmodern roman ne anlamlı ne anlamlı. Ne bir şeyler anlıyorsun ne anlamıyorsun. Yani böyle arada kalıyorsun. Hani yönetmenim derler ya, salak gibi oluyorsun yani. Ne anlıyorsun ne anlamıyorsun yani. Böyle ya okuduk hani ne oldu falan gibi böyle unsurlar var arkadaşlar. Dikkat edeceğiz yani. Evet, bir de postmodern romanda farklı metin parçalarını bir araya getirme vardır. Hem metinler arasılık hem de farklı türleri bir arada iç içe işleme. Amaç zaten arkadaşlar değil mi? Roman yapmak değil, ortaya bir anlatı, bir metin koymak. Ya ille de diyor şu şekilde olacak diye bir şey yok. İçinden farklı unsurları alıp kaynaştırma var. Yalnız postmodern romancılar geleneğe karşı değiller arkadaşlar. Dine de karşı değiller, siyasete de, politikaya da karşı değiller. Eserlerinde bunları inceliyorlar. Mesela Orhan Pamuk değil mi? Kar adlı romanında siyasete giriyor arkadaşlar. Anlatıyor. Elif Şafak'ın yine bir iki romanında, hatta bazı romanlarından dolayı aynı toplumcu gerçekçiler gibi e, şey yapan, soruşturma geçiren romancılarımız bile olmuştur. Ermeni olayına falan değinenler var biliyorsunuz. Yeri geldiği zaman anlatacağım. Diğer bir husus kolaj, montaj. Yönetmenim bunlar senin şeylerin, konuların yani. Resimde, müzikte, e, tiyatroda olduğu gibi bizim edebiyatımızda da ne var? Parçaları birleştirme tekniği var. Biraz önce ne söyledim? Farklı parçacıklar var arkadaşlar. O parçalar arasında irtibat kurmak gerekiyor. Dikkat edeceğiz yani. Yine metinlerin içerisinde Üstünde bazen bir öykü, bir mektup, bir anı ne yapabiliyor? Bir deneme olabiliyor. Bunları iç içe bir araya getirme var arkadaşlar. Bu da romanı daha karmaşık, daha anlaşılmaz hale ne yapıyor? Getiriyor arkadaşlar. Diğer bir unsur metinler arasılık arkadaşlar. Önemli. Başka romanlardan alıntılar var. Orhan Pamuk'un romanında, Kara Kitap romanında biz Şeyh Galip'in Hüsnü Aşkına göndermeler yaptığını ne yapıyoruz? Mesela açıkça görüyoruz arkadaşlar. Ya isimsel olarak ya da ifadede biraz sezdirerek bize ne yapıyor? Metinler arasılık kullanıyor. Diğer bir hususta üslup taklit edilebilir, konu da taklit edilebilir başka türlerden. Üslup taklit ediliyorsa bu önemli. Gençler lütfen not alın. Sınavda çıkabilir. Postmodern roman son dönemde çok popüler. Evet, üslup taklit ediliyorsa pastiş diyoruz. Örnek vereceğim. Konu taklit ediliyorsa parodi diyoruz. Bu taklit beğenme seviyesinde de olabilir. Alay etme seviyesinde, ironi tarzında da olabilir arkadaşlar. Şimdi mesela Latife Tekin'den ben burada örnek vermişim. Sevgili Arsız Ölüm'de halk edebiyatından bazı ürünlerin üsluban, üslup olarak örnekleştirdiğini görüyoruz. Tamam, dikkat edeceğiz yani. Bu önemlidir. Yine parodi, Orhan Pamuk konu yönüyle Benim Adım Kırmızı'yı Umberto Eco'nun Gül'ün Adı romanından arkadaşlar yola çıkarak ne yapmıştır? Yazmıştır. Parodi bir yerde daha var. Hatırlayın, e, Orhan Veli kime eleştiriyordu? Kimi? Ahmet Haşim'e, değil mi? Musiki alırım, musiki satarım diyordu. Veya Ahmet Haşim diyordu ki akşam, yine akşam, yine akşam göllerde bu dem kamış olsam diyordu. Ve daha sonra da bizim Orhan Veli ne diyordu? Rakı şişesinde balık olsam diyerek onunla dalga geçiyordu. Bu da parodi olmuş oluyor arkadaşlar. Tamam, parodi ve pastişi unutmayacağız. Bir de leitmotiv diye bir unsur var. Bazı kelimeler tekrar edebilir arkadaşlar. Bu Namık Kemal'den başlayarak edebiyatımızda görülüyor. Leitmotiv. Hani Gora filmi var. Ne diyordu yönetmenim? Bir cisim yaklaşıyor, değil mi? Bilinmeyen bir cisim yaklaşıyor diye ikide bir gelip gidip söylüyordu. İşte o romanda yazarsa leitmotiv olmuş oluyor. Yani sık sık tekrarlama. Bir iki roman şimdi gelecek. O romanlardan örnek vereceğim. Mustafa Suphi'yi kim öldürdü diye mesela romanın birinde sık sık tekrar ediliyor arkadaşlar. Evet, postmodern romanın özelliği genel manada bu. Bunları bileceğiz. Bunları uygulamada da bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Tamam.
Evet, Oğuz Atay'a geçtim. Türk Edebiyatı'nda postmodern romanın ilk yazarı budur arkadaşlar. Aydın'ın iç dünyasını gözlem gücüyle ve mizahı da kullanarak yazmıştır. Hem modern hem de postmodern teknikleri kullanan arkadaşlar Türk Edebiyatı'na ilk isim olarak görüyoruz. Tabii ki bazı teknikler aslında Tanzimat'la birlikte başlıyor. Biraz önce araba sevdası değil mi? Söyledik iç monolog değil mi? Söyledik bilinç akışı kullanılmış dedik yani. Halit Ziya'nın bazı romanları evet kullanılmış ama her yönüyle biz Oğuz Atay'da görüyoruz. Oğuz Atay Türk Edebiyatı'na bir yenilik getiriyor arkadaşlar. Yeni bir teknik, biraz önceki anlattığım yani tek bir son değil, değil mi arkadaşlar? Birden fazla unsurların görüldüğü bazı roman tekniklerini karşımıza çıkarıyor. Unutam, Tutunamayanlar adlı romanıyla arkadaşlar. Şimdi evet, sanatçı arkadaşlar tutunamayan da alışılmışın dışında bir tutum var. Öncelikle ne yapıyor onu söyleyelim. Belli bir olay sırasını koparıyor. Artık olay silsilesi yok. Açıkça söyleme yok. Çağrışımlar var. Taşlamalar var. Ruhsal çözümlemeler var. Tamam, bu Peyami Safa'da falan da vardı. Ama onlarda bir olay akışı vardı. Biz arkadaşlar Oğuz Atay'da o olay akışını ne yapmıyoruz? Görmüyoruz arkadaşlar. Tutunamayanların konusuna bir bakalım. Önce önemli bir eser. Türk Edebiyatı'nda kimine göre en iyi eser Huzur diyorlar Tanpınar'ın. Bunu kim diyor? Akademisyenler diyor. Kimilerine göre de Oğuz Atay'ın Tutunamayanları en iyi roman kabul ediliyor. Niye hocam bunu söylüyorsunuz? İşte anekdotlar, bazı dergilerin böyle çalışmaları oluyor. Sizce diyor en iyi romancılar kimler, romanlar? Bilen adamlara soruyorlar, edebiyatçılara. Genelde bu iki roman çıkıyor karşımıza. Şimdi genç mühendis Turgut Özben'in yakın arkadaşı Selim Işık var arkadaşlar. Selim Işık bir tabancayla kendisini vuruyor. Bizim mühendis Turgut Özben bunu gazeteden öğreniyor. Çok etkileniyor. Nasıl olur diyor. Niye bunu yapar Selim diyor. Araştırmaya başlıyor. Ne oldu? Üst kurmaca ana metin ortaya çıktı. Ana konu ortaya çıktı. Sonra ne yapıyor bizim Selim? Arkadaşlar e, şey Turgut Özben Selim'in arkadaşlarını araştırmaya başlıyor. Metin ve Esat'la görüşüyor. Metin ve Esat Zeliha diye bir kızdan bahsediyor. Diyorlar ki işte Zeliha diye bir kız var. Onunla görüşüyor arkadaşlar. Ondan sonra Kargı diye birini buluyor. Süleyman ona, en son Süleyman diye biri çıkıyor romanda. Selim'in yazdığı bir şiiri veriyor. Selim Işık tek ve Türk ve duygulu, amansız, sabırsız ve olumsuz, yaşantısında cansız diye şiir parçaları var yani. Bakın ne yaptı? Metinler arasılık kullandı, şiir kullandı arkadaşlar. Evet, e hocam bundan önce yok muydu? Tabii ki vardı ama Turgut e, şey tutunamayanlar da bunlardan birçoğu var. O yüzden böyle bir. En son arkadaşlar Gürseli diye bir kız. Gürseli arkadaşlar diyor ki Selim son günlerde Tutunamayanlar adlı bir ansiklopedi hazırlayacak diyor ve orada da kendine bir madde ayırdığını görüyoruz. Yani sanatçı şunu yapmış, tutunamayanlar diye bir kısım yapmış. Kendisi de tutunamayanlardan bir parça olmuş. İşte hayata tutunamayan bir gencin veya gençlerin nesidir ifadesini biz görüyoruz arkadaşlar. Evet, eserin devamı var. Roman özetlerinde okuyabilirsiniz. Ana hattıyla böyle. Yıldız Ecevit diye birisi var arkadaşlar. Ben Buradayım adlı bir Oğuz Atay biyografisi yazıyor. O biyografiyi okuduğumuzda romanın pek çok anlatımının Oğuz Atay'ın yaşantısıyla örtüştüğünü görüyoruz. Yani otobiyografik unsurlar da görülüyor. Sanatçının yazmış olduğu diğer roman bir bilim adamının romanıdır. Arkadaşlar biyografik romanlardan önemli bir tanesidir bu. Türk Edebiyatı'nda çok önemli üç dört tane biyografik roman yazılmıştır. Bunlardan birisini de Oğuz Atay yazmıştır. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden kendi hocası olan Profesör Doktor Mustafa İnan'ın yaşantısını arkadaşlar e, fakir bir hayattan, bir köyden belki çıkarak uluslararası üne sahip olmuş bir bilim adamının nasıl oluştuğunu bu eserinde konu ediniliyor arkadaşlar, ediniyor. Tehlikeli Oyunlar adlı ikinci romanını yayınlamıştır sanatçı. Yine arkadaşlar burada biz postmodern unsuru ve ruh dünyasını ne yapmaktayız? Sanatçının görmekteyiz. Evet, öykü kitabı var. Korkuyu Beklerken tek öykü kitabıdır ve sanatçı Türkiye'nin Ruhu diye büyük bir projesi var. Onu yazmayı istiyor. Fakat arkadaşlar ömrü yetmiyor ve vefat ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Evet, sanatçının eserlerine bakalım ve bu videomuzu burada bitirelim. Tutunamayanlar en önemli eseridir, söyledik. Tehlikeli Oyunlar biraz önce söyledik, ikinci romanıdır. Önemli, altını çizelim. Bir bilim adamının romanı önemlidir arkadaşlar. Korkuyu Beklerken önemli. Oğuz Atay tiyatro yazmış. Ben böyle bir soru yazmıştım. Aşağıdaki sanatçı hangisinin tiyatrosu yoktur? Oğuz Atay'ın var. Oyunlarla Yaşayanlar ve günlüğü var arkadaşlar. Günlük diye önemli eseri olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, postmodern romana devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.